Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Aklınızdaki kişi ve üçüncü kişilerin dahil olduğu durumlara yine şöyle bir bakalım sevgili canlarım. Evet, bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Kolektif bir açılımdır. Birebir uyumlanmak zorunda. Lütfen kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alıp uymayanları sevgiyle evrene gönderelim. Güzellikler olarak hayatımıza gelsin inşallah. Tabi bu arada alma verme dengesini korumak adına abone olup birer beğeni, bir yorumla beni desteklerseniz çok çok mutlu olurum sevgili canlarım. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun inşallah. Güzel mesajlar alalım. Evet, önce aklınızdaki kişinin size dair olan durumuna bir bakacağız. Sonra diğer taraftaki durumuna bakacağız. Devamında da farklı açılımlar yapacağız sevgili canlarım. Bugün katine kullanmayacağım. Biraz o negatiflikten uzaklaşmak istiyorum. Çünkü birkaç çekimdir aynı şeyi yaşıyoruz maalesef. Bu arada sevgili canlarım, beş bin abone olduğumuzda dört saat canlı yayında sizlere özel açılımlar yapacağım. Hala dört bin dört yüzlere doğru gidiyoruz şu an. Biraz yavaş ilerliyoruz ama olsun. Böyle de biz bize yetiyoruz diye düşünüyorum. Bakalım süreç içerisinde neler olmuş, size dair düşünceleri neymiş, bu aklınızdaki kişi ne söyleyecek bize? Diğer tarafa bir bakalım. Diğer tarafta neler oluyor? Oradaki düşünceleri, bilinçaltı neymiş? Ona bakalım. Evet. Önce burayı da bir alalım. Bilinçaltı duygusu eylemi olarak bakacağız. Yakın bir geçmişe bakacağız canlarım. Bakalım neler olmuş, neler oluyor, bize bir anlatsın. Görelim hep beraber. Beni dinleyen canlarımın aklındaki kişi sen. Neler düşünüyorsun, neler oldu, neler olacak, bir eylemin olacak mı? Bu durumdan bizi arındıracak mısın sen? Hadi bakalım. Sizler dilerseniz buraları geçebilirsiniz canlarım ama benimle birlikte de rezone olmak isterseniz tabii ki devam edebilirsiniz. Aşırı sıcaklarla boğuşmaktan inanın artık mahvolduk buralarda.
Sizler neler yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor? Umarım güzel şeyler oluyordur hayatınızda ve sevgili Osho'dan da bugün destek alacağım sizler için. Evet, şöyle yapalım. Evet, bakalım sevgili Osho bize neler söyleyecek. <clears throat> Şöyle açıyı düzelteyim. Sizler de kartları görün canlarım. Şöyle yapalım biraz. Evet, şimdi güzel oldu. Evet, hadi bakalım. Şurada beş bin abone olursak çok güzel bir canlı yayın bizi bekliyor ama bakalım biraz yavaş yavaş istikrarlı ilerliyoruz bence. Ama güzel olacak diye düşünüyorum. Evet. Evet, tarot kartlarımızdan da aldıktan sonra açılıma hemen başlayacağım canlar. Lütfen sizler bu arada odaklanın. Evet. Kartlarımızı oluşturduk. Konuşamadım, pardon. Oluşturduk canlarım. Şöyle yapayım. Sonra onları düzenleyeceğiz. Evet.
Önce sizinle başlayalım. Bakalım size dair ne düşünüyor, neler var orada. Oo, mahkeme dedi. Şimdi burada içerinizde yasal bir süreç içerisinde iseniz e, ve ya da o tarafta bir yasal süreç varsa bununla alakalı durumlardan bahsettiği gibi aynı zamanda da e, bazı şeyler açıkça konuşulacağı, yüzleşme yaşanacağı, e, mahkeme süreçlerinin uzaması gibi bir evreden geçiyor olabilir. Buna dair bir düşüncesi var. Bununla ilgili bir çözüm arayışı da olabilir burada. Bakalım, bu eğer sizin mahkemelik bir süreciniz varsa bu sürecin uzayacağını düşünüyor. Ama e, ara verme enerjisinde din, dinlenmekle geliyor. Bakın, bir şeyleri e, toparlamak için e, hani bu süreci belki değiştirebilirim. Belki yoluna koyabilirim. E, bu durumla alakalı gerçekten aşırı derecede bir düşünme enerjisinde. Devam edelim. Gitme zamanı dedi. Bütünü yaşamak ve kupa dörtlüsü. Şimdi canlarım, e, burada gitme zamanı olası bir süreçte şu durum yaşanmış olabilir. Artık buradaki bu durumdan gitmesi gerektiğini, size zarar verdiğini, çünkü bütünü yaşamakla geliyor Osho'da. E, artık bu hem günaha girmemeyi, ki mahkeme kartının altında gelmesi de ayrı bir enteresan bir durum. Gerçekten bu durum ne bana artık mutluluk getiriyor ne de size getiriyor dediği bir durum var. Çünkü burada kupa dörtlüsüyle de o kadar çok kafası karışık, kendine odaklanamıyor ki, nasıl burada dinlenmek istiyor hatırlarsanız. Hiçbir şeyden de memnun olmuyor. Yaptığı şeyden de, size karşı olan durumdan da ruhsal olarak ciddi anlamda bir sıkıntı halinde. Odağında çok problem var. O tamamını göremiyor o portrenin. O bütünü yaşayamıyor bir türlü. Nasıl yaparım, nasıl ederim, nasıl olmalı? Çünkü buradan gitmek istemiş. Yani böyle bir yakın bir geçmiş veriyor bize. Artık gitme zamanım geldi. Burası bana hizmet etmiyor. Çünkü ben kendimi de onu da üzüyorum, yıpratıyorum ve zarar veriyorum dediği bir durum söz konusu. Ama, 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 <laughs> işte o amalar var ya.
Bakın, onarım. Demek ki dinlendikten sonra e, kafasına bazı şeyler dank edecek arkadaşım. Sistem tarafından böyle kafasına bir tane sopa vurulacakmış. Sen ne yapıyorsun ya? Hayırdır dercesine. Nereye gidiyorsun? O kafanı bir toparla, artık kendine bir gel. Hizmet etmeyen taraf burası değil. Sen bir kere önce neyi nasıl istediğini bileceksin. Ne istiyorsun sen? Amacın ne? Diyerek böyle bir onun <laughs> Çünkü nihai kararla geliyor burada. E, nihai kazayla geliyor. Ya bu durumu düzeltmezse, bu duruma bir çözüm bulmazsa sistem devreye girecek. Bunun ötesi berisi yok. Çünkü burada bakın kılıç asıyla geliyor. Şimdi kılıç asında düzenleme vardır. Kılıç asında ilham vardır. Kılıç asında iletişim vardır. Sizin de bir iletişim probleminiz varsa bu durumu çözmesi gerektiğini, kılıç asında aynı zamanda da yeni başlangıçlar vardır. Evet, ben burada nihai bir kaza sonucu belki bir hata yaptım ama akabinde e, onarmam gereken, düzeltmem gereken de durumlar var dediği bir yakın geçmiş veriyor bize bilinçaltında. Peki şu anına bir bakalım. Zat-ı muhterem şu andaki durumu neymiş? Şimdi şu anda bir yol ayrımı enerjisinde, o zihin dağınıklığı, o kafa karışıklığı, hani gitme zamanı diyor ya, bir yol ayrımı, doğru yolu bulmak için bir seçim yapma ve burada sahicilikle geliyor Oşa'da. Evet, sen eğer bu yol ayrımını kendin e, istikrarlı bir şekilde, mantıklı bir şekilde seçmezsen, bakın buradaki resimde şu adamın kucağında bir kadın var. Bakın bunlar aşağı düşmüş. Bunlar artık düştü. Ve bu düşerken sizi de peşinde götürme enerjisidir canlarım. Bu yol ayrımını yaşıyor. Evet, ben e, bir yol seçeceğim ama bu yolu seçerken kendimi de onu da o uçurumdan sürükleyeceğim. Çünkü ben bakıp da göremeyenlerdenim. Sonra e, sistem ona şöyle bir tokat atacakmış canlar. Diyecekmiş ki ne yapıyorsun sen? Ay suda değil gökyüzünde der ya sevgili Rumi. Burada bir uyanış gerçekleşecek. Neyi nasıl yaptığının farkına varacağı bir durum yaşıyor. Bakın şu anki gündeminde böyle bir durumla geliyor bize. Devam edelim.
Yetim, küçük ailenin ötesinde ve değnek ikilisi. Şimdi burada hem kendi geçmişi hem çocukluğuyla alakalı bir problemi olabilir. Bakın, küçük ailenin ötesinde aslında o tamamlanıp mutlu olmak istiyor. Kocaman bir aile olmak istiyor ama geçmişi de onun bir türlü peşini bırakmıyor. Değnek ikilisi geliyor ki buradaki bu ruhsal olarak çöküntüsü, ay kartındaki bu durumu aslında kendisi düzeltmek istiyor. Sizinle bir planlayarak ilerlemek istiyor. Hani siz olmadan belki bu kadar yükü taşıyamaz, belki bu yolda yürüyemem dediği bir anlık durumu var. Peki bir eylem noktasında bize neler söyleyecek? Bir eylemi olacak mı? Burada bir hareketlilik, bu durumu toparlayıp düzeltecek misin sen diye sorduğumuzda evet dedi. Şu an bir şeyler e, oluşabilmesi için iyice ölçüp biçip tartmam gerekiyor. Umudum var, hayallerim var, kavuşmak istiyorum diyor. Olası bir yakın gelecekte bu eylem planı içerisinde bize verdiği kılıç altılısıyla da bir rahatlama, bir umut, bir ilerleme, refaha doğru bir yolculuk yapacağını söylüyor. Bir eylem planlaması var Zat-ı Muhteremin. Ama burada sizin ona destek olmanız çok önemli. Sizden bir destek bekleyecek bu durumda ve sizden ders alacak, öğreticilikle geliyor. Sizin ona rehberlik etmenizi isteyecek olabilir. Ben yolumu bulamazsam lütfen sen bana gel. Bakın, değnek ası eylemlerin kartıdır. Değnek ası fırsatların, yaratıcılıkların, güzelliklerin başlangıç kartıdır. Demek ki bu aklınızdaki kişi buradaki bu durumdan soyutlanıp size doğru bir geliş, bir eylem planlaması veriyor sevgili canlar. Peki devam edelim. Burada neler oluyor? Bir de buraya bakalım şu anki durumlarda hemen. Özlem dedi. Özlem kartında eskileri hatırlamak, geçmişi hatırlamak, orayla ilgili e, geçmişte yaşadığı bazı durumlara özlem duyuyor olabilir. Çünkü artık burada bir mutsuzluk teması varsa orada da bir özlem, aa, yok, o özlem size özlem. <laughs> Para dedi. Ee, şimdi para kartında buradaki durumda tek bir amaç ve hedef var. Burada parasal bazı durumlar şu anda daha da bir gündemde. Demek ki buradaki özlem duyduğu şey size dair, geçmişine dair bir özlem duruyor. Burada ben diyor sadece parasal mevzularla uğraşıyorum şu an. Çünkü burada bir çıkar birlikteliği varsa bu durum daha bir ön planda demek ki sevgili canlar. Bakın.
Rüzgarın değişmesi. Burada bir şeyler değişmiş yakın bir geçmişte. Artık o hiçbir şey eskisi gibi olmamış. O hayalini kurduğu, düşlerini kurduğu birlikteliği bulamamış. Bakın ne vardı burada? Özlem vardı geçmişe, değil mi? Burada da kupa altılısıyla geçmişe duyduğu bir özlem var. Burada aradığını bulamadığı için sürekli geçmişi düşünmüş, durmuş yakın bir geçmişte. Devam edelim. Aman Tanrım, <laughs> şaka gibi. Bakın, kenara kadar gelmek, mücadele, bakın kılıç üçlüsü. Şimdi canlar, burada hem umduğunu bulamamış, hem öyle durumlar yaşanmış ki parasal bir konuda demek ki ciddi anlamda sıkıntılar yaşanmış burada. Buna dair bir savaş vermiş. Diyor ki burada zaten bir üçüncü kişi vakası var. Bu benim her koşulda önüme engel. İlerleyemiyorum. Kalpte tezatlık yaşıyorum. Ruhum gerçekten acıyor dediği bir evreden geçmiş orada. Peki şu anki gündeminde neler var? Sadece diyor ki zamana ihtiyacım var. Şu an tek şeyimiz, tek çıkar yolum, tek amacım zaman, zaman, zaman. Bu durumda ben bu eşitsizliği kesinlikle ortadan kaldıracağım. Çünkü Kılıç Şövalyesi'nin o hırsı, o azmi, o hevesi, buradaki bu adaletsizlik yaşandı ya, burada bir eşitsizlik yaşandı ya, size haksızlık yaptığı için bu durumu düzelteceğini. Bakın şaka gibi gerçekten düşünüyor, çok düşünüyor. Düşünüyor, sadece düşünüyor. Nasıl yaparım? Buradaki bu durumu gerçekten nasıl hayatımdan çıkarırım? Gücünü kötüye kullanıyor diyor. Bana karşı olan o parasal gücünü, o parayla olan durumları sürekli gündeminde tutuyor. Şu an gündemlerinde bu. Ve bunu nasıl çözeceğini demek ki bilemediği durumlar yaşıyor buradaki üçüncü kişiyle. Peki eylem noktasında sen bir eylemin olacak mı dedik? Bir e, hareketlilik olacak mı? Evet dedi, ben yeni bir hayat kuracağım. Ve bu yolda önüme bana rehberlik edecek biri olsun istiyorum. Bakın yeni hayat diyor. Evet, burada bir şeyleri sonlandırıp yeniden başlayacağım diyor. Yolumdaki ışığımı, bakın orada bir dişil enerji var. Bu da tam olarak Azize kartındaki Azize'yi temsil eder. Bu durum aile bireylerinden biri de e, dahil olabileceği gibi e, Ve bu sabır enerjisidir çünkü Azize aynı zamanda onun yolunu bulmasına yardımcı olacak biri, ona destek olacak. Yani burada kalman, burada ilerlemen sana artık mutluluk getirmeyecek. Buradan yeni bir hayat kur kendine. Buradan çık. Belki sistem onu zorlayacak. Size haksızlık etti. Size dair istediğiniz hayatı sunmadı. Belki yalanlar konuştu. Kalbinizi kırdı. Burada sistem bir şekilde devrede canlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Evet, işte bu kadar basit yani. Olası bir eylem planlamasında bunu çok seri ve hızlı bir şekilde belki yapamayacak. Eğer bunu gerçekleştirmezse cehennemin kapılarıyla geliyor. Yani sistem bir şekilde ona diyecek ki sen ilerlemelisin, burada durmamalısın, burası sana hizmet etmiyor. Burada bir çıkar birlikteliğinden başka hiçbir şey yok. Bakın bir tane duygu kartı gelmedi, gördünüz mü? Son gelen eylem kartı da değnek üçlüsü. Değnek üçlüsü hedeflerin, kendine bir vizyon arayışının, koyduğun bu hedefte ilerlemeyi temsil eder. Yani buradaki kişi buradan bir soyutlanma ama burada size dair kılıç altılısıyla ve değnek asıyla da yeni bir başlangıçlar, yeniden bir şeylerin oluşması için size doğru geleceğini, burayı sonlandırması gerektiğinin farkına varacak. Eğer varmazsa sistem onu ister istemez buna doğru itecektir. Çünkü haksızlığın olduğu yerde hiçbir zaman barınamaz canlar. Burada size yapılan bir haksızlık var, bu net. Kalbiniz kırılmış, canınızı acıtmış ve bunun farkında ama bunu nasıl toparlayacağını bilemedi. Bakın burada size dair çok farklı bir şey söylüyor. Burada çok farklı şeyler var canlar. Yani burada olma sebebi, burada hala ısrarla ilerlememeyi, ilerlemeyip bir şeyler yapmamasının tek nedeni buradaki ona dair olan güç gösterisi. Parasal bir mevzu varsa aralarında bir iş ortaklığı olabilir bu. Bilmiyorum, bir şey, bir şey, bir şey bir evdir, arsadır. Yani ne olursa artık orasını bilmiyorum. Siz kendinize göre alın canlar. Yani buradan gidecek, burada bir şeyleri bitirip kendi yolunu belirleyeceği ve size doğru geleceği yönünde bize net şeyler söylüyor bu aklınızdaki kişiye. Umarım birazcık olsun ışık tutabilmişimdir canlar. Ben hepinizi çok seviyorum. En güzeline emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.